Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şekliyle çok farklı bir patates dolması yapacağım arkadaşlar. Evet, şimdi başlayalım. 10 adet patates kullandım ben. Ben fazla soymuştum ama 10 adet kullandım. Evet, şimdi 400 gram kıymamı kaseye aldım ve bir iki diş sarımsağımı rendeledim. Bir orta boy soğanımı rendeledim ve bir tutam maydanozumu ufak ufak doğrayıp şimdi onları ekliyorum. Ve şimdi baharatlarımı bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kırmızı biber ve bir tatlı kaşığı da tuz ilave ettim. İyice karıştırıyorum, iyice harmanlıyorum. Evet, iyice karıştırdıktan sonra iyice, evet. Şimdi patateslerimi alt kısmını iyice bir düz şekilde kesiyorum. Alt kısmı düz olacak arkadaşlar. Evet, çevirdim ve üst kısmını ortadan ama dibe kadar inmeyeceğiz. Evet, kestikten sonra çapraz kesiyorum. Bir daha. Toplam 6 parça olacak arkadaşlar. Ama dibine kadar inmeyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi parçaları. Şimdi iç kısmı, o kesik olan iç kısımlarını kıymayla dolduracağım. Evet, ellerimle kıymayı yuvarlıyorum ince şekilde. Tekrar patatesi iç kısmına, kesik olan bölümüne yerleştiriyorum. Kıymayı ince şekilde rulo şeklinde yuvarlıyoruz. Diğer kesik bölümlerini yerleştiriyorum.
Then our eyes would meet, I would feel my heart beat. When you looked and smiled at me, back then our love was so strong. We wanted this to go on, but now it's only a pleasant memory. If I could see you now, you would stand out from the crowd, but you would not even notice
Evet, iyice yerleştiriyorum. Kesik olan kısımları dolduruyorum.
Remember fleeting times when we slept on top of cars.
Evet, iyice düzleştiriyorum. Evet, son kısmını da dolduruyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar doldurdum. Şekil şu şekil. Evet, yine alt kısmını kesiyorum. Tekrar patatesin üst kısmından ortadan kesiyorum. Dibe inmeden bir daha çaprazından kesiyorum. Daha önce de söyledim. Toplam 6 dilim olacak.
I keep a photograph in which we were in love, caught in your
Evet, şimdi dolduruyorum. Ara ara videoyu hızlandırıyorum arkadaşlar, sıkılmamanız için.
Even knew who you were, what did you do? I didn't care.
Gördüğünüz gibi şekil.
Perfect, I swear. But somebody told me that it's over. I know.
Arkadaşlar, benim patateslerim bir kısmı orta boy, bir kısmı biraz büyük olduğu için tam 10 adet patates dolması çıktı. Kalan patateslerimi yine dilimledim. Tekrar tepsinin boş olan kısımlarına yerleştirdim. Onları da pişireceğim. Bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçası, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz ve 1,5 su bardağı sıcak su ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum. Toplam 1,5 su bardağı arkadaşlar. Evet, şimdi dolmaların, patates dolmanın üzerine döküyorum. Evet arkadaşlar, ben borcamın üzerine yağlı kağıdımı ıslattım ve kapatıyorum. İlk etapta dolmalarımın yanmasını istemiyorum tabii ki. Şimdi 200 derecedeki fırına alıyorum. Evet, şimdi yağlı kağıdı kaldıracağım ve tekrar pişirmeye bırakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar pişti dolmalarım, patates dolması. Gerçekten şekli şahane görünüyor. Ben bulgur pilavıyla sunum yapmak istedim. Siz farklı bir şekilde farklı pirinç pilavıyla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Tariflerimden haberdar olmak istiyorsanız zil butonuna basmayı unutmayın. Videolarımı çevrenizle paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdiden afiyet olsun.